Evet, e, şey <clears throat> orada istediğiniz şarkıyı YouTube'a yazıyorsunuz. Ondan sonra o önünüze şarkı çıkacak. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra da gördüğünüz gibi burada paylaş butonu var biliyorsunuz. Ona bastıktan sonra bağlantıyı kopyala diyorsunuz ve Google'a giriyorsunuz. Arkadaşlar. Ondan sonra M P üç dönüştürücü yazıyorsunuz. Dur ben size yine göstereyim. M P üç dönüştürücü yazdınız. Ondan sonra en üsttekine tıklıyorsunuz. Ondan sonra da burada önünüze medya bağlantıya girin diyor. Ona tıklıyorsunuz ve ondan sonra böyle buraya basılı tutuyorsunuz. O medya bağlantıya girin. Bak böyle basılı tutuyorsunuz. Sonra oraya yapıştır diyorsunuz. Ve şuna dönüştür diyorsunuz. Anlamadıysanız yazın. Abi işte ben anlamadım, tekrar yapar mısın diye. Evet, karşınıza olumsuz reklamlar çıkabilir. Kusura bakmayın, durun arkadaşlar. Ben yapıp geliyorum. Evet, yapıştır dediniz. Ondan sonra şuna dönüştür. Ondan sonra bekliyorsunuz. Başka bir video dönüştür diyor. Ve bu yüzde yüz olana kadar böyle reklamlar çıkabilir. Evet, olmadı. Çok özür dilerim arkadaşlar. Like atıp da kanalıma abone olursanız sevinirim. Daha yeni açtım. Ve on iki yaşındayım bu arada söyleyeyim. Şöyle şunu aşağı yukarıda kaydırın arkadaşlar. Yoksa yani olmayabiliyor. Katılmıyorum. Abi bu ne ya? Heh. Sondan sonra arkadaşlar mesela ben Nimet Nimet şarkısını indireceğim. Buradan indire basıyorum. Çok kolay arkadaşlar. Bundan sonrasını indir şey yapıyorsunuzdur. Ondan sonra arkadaşlar bakın dosya indiriliyor diyor. Buna siz tamam deyin. Bu hiçbir şey değil bu. Ondan sonra ayrıntılar diyorsunuz. Ve bundan sonra sizi böyle bir yer atacak. Şu bak. Burada şarkının adı yazacak. Mesela Nimet Nimet. Ondan sonra o şarkıyı indiriyoruz arkadaşlar. Dur ben indirince geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle doluyor. Bu sonra böyle dinlik du şey olduktan sonra bu müzik simgesine tıklıyorsunuz ve müziğinizi dinliyorsunuz. Arkadaşlar durun şimdi. Böyle çıkıyorsunuz, mesela oyun falan da oynayabilirsiniz. Böyle müziğinizi indiriyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Seviliyorsunuz kankam.